I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu önümüzde gördüğünüz bölge Kefken Halk Pazarı. Hemen yan tarafında yakın bölgedekilerin merak ettiği bir kamp alanı bulunmakta. Yazın gelmesi ve herkesin tatil yapma isteğiyle birlikte gördüm ki Kefken Belediye Kamp Alanı birçok insan tarafından, özellikle yakın bölgelerden, Sakarya, Kocaeli, İstanbul, Bolu gibi bölgelerden çok araştırıldığı, merak edildiği ve sorulduğu. O nedenle de bu kamp alanını videoya alıp sizlere yayınlamak istedim. Videonun ilerleyen kısımlarında su, duş, W C ihtiyaçları ve imkanlarla ilgili bir kısım bilgiler de vereceğim. Değerli izleyiciler, bu girişimizde güvenlik yok. Diğer uç kısımda güvenlik mevcut. Buradan kamp alanına arkamızı döndüğümüzde sağ taraf Cebeci yolu, sol taraf Kovan Ağzı'na sekiz yüz metre. Yavaş yavaş alana ilerleyelim. Gölgeye yaklaştığımda ilk dikkatimi çeken şey güneşle gölge arasında acayip bir sıcaklık farkı olduğu. Karşımızda musluklar görüyoruz. Hemen çadırların yakınında altı adet musluk mevcut. Su buz gibi akıyor.
Gölgelerin bu kadar serin ve rahat olmasının sebebi zannedersem bu ağaçların yüksekliğine baktığınızda anlaşılıyor. Her ne kadar insanların görünüşüne açık bir alan olsa da, yani mahremiyet olgusu biraz daha açıkta olsa da çok fazla insanlar çekirdek yerken, çay içerken, hamakta sallanırken almamaya özen gösterdim. Ama burada inanılmaz bir keyif var, haberiniz olsun. Gözlemlediğim çok temiz ve saygılı bir aile ortamı olduğu, kimsenin kimseye karışmadığı, saygı ve sevgi çerçevesinde sadece eğlenmek, ferahlamak ve rahatlamak üzerine kurulu bir yaşam düzeni. Bu kamp alanında gördüğüm ikinci musluklar. Sevgili izleyiciler, burası W C ve duş alanı. Ben tabii ki size bayanlar ile ilgili bölümü göstereceğim. Burası da Kefken çadır kamp alanının güvenliklerinin olduğu diğer giriş.
Bu gördüğüm üçüncü musluklar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.